يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu sadisu vel işrune min suretil Maide. Bugün Maide Nesefi tefsirinin Maide suresinin 26. dersini 50. ayetinden itibaren okuyoruz. Efe hukmel cahiliyeti yebğûne ve men ahsenu minallahi hukmen li kavmi yuqinun. 55. ayet bu şekildi. Efe hukmel cahiliyeti yebğûne. Ey yebğûne hukmel cahiliyeti. Hukme yebğûnenin neyidir? Mef'uludur. Efe hukmel cahiliyeti yebğûne yetlubûne. Yebğûne, yetlubûne manasındadır. Hukmel cahiliyeti yebğûnenin neyidir? Mef'uludur. Ve bitta'i şamiyyun. Şami efe hukmel cahiliyeti tebğûne okumuş. Buradaki hitap yuhatibu beni nedir? Yuhatibu beni nedir? Yüce Allah eğer tebğûne olursa Benu Nedir kabilesine hitap ederek ey Benu Nedir kabilesi, siz cahiliye hükmünü mü talep ediyorsun? Hangi konuda onlara hitap ediyor Yüce Allah? Fi tefadulihim ala Beni Kureyze. Beni Kureyze üzerine tefadulu taslamak konusunda Yüce Allah onlara ne etti? Hitap etti. Peki nasıl tefadulu taslamışlar? Üstünlüğü istemişler. Ne demek? وَقَدْ قَالَ لَهُمْ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el katle sevaun. Katla ölüler eşittirler. Onlar da fekale Benu Nedir, Benu Nedir dediler. Nahnu la nerda bizalike. Biz bu hükme rıza göstermeyiz. Fenezelet, bu ayet nazil oldu.
Benu Nadir, Benu Kureyze, Benu Nadir biraz güçlüydüler Benu Kureyze'den. Onlara zulüm yapıyorlardı. Bir Beni Nadir'den biri öldürülmüş olsaydı 140 vesık hurma alıyorlardı. Ama Beni Nadir'den biri Beni Kureyze'den öldürmüş olsaydı yarısını 70 vesık veriyorlardı. Yüce Allah buradan ne yaptı? Efendimiz'e geldiler. Efendimiz'e hüküme, mahkemeye geldiler. Benu Nadir dediler, Benu Kureyze ile biz aynı babanın amca çocuklarıyız. Bize böyle böyle diyorlar. Onların diyeti 140 vesk alıyorlar, bizimki 70. Cirahatlar, erşler hep böyle iki katlı bizden alıyorlar. Allah'ın Resulü dedi, katla eşittirler. Aralarına ayrım yok. Öyle deyince Benu Nadir dediler, biz buna rıza göstermeyiz. Kalktılar gittiler. Gidince bu ayet ne oldu? Nazil oldu. Demek yuhatibu Beni Nadir fi tefadulihim ala Beni Kureyze ve kad kâle lehum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el katla katilinin cem'idir sevaun fekâle Benu Nadir nahnu la nerda bizalike fenezelet. Ve suile Tavus. Tavus büyük tabiinlerden biridir. Yamanidir. 106'da vefat etmiş. 40 sene hacca gitmiş. 40. senesinde Arafa'dan Muzdelife'ye inmişler. Namazlarını kılmışlar. Orada uzanacaklar biraz. Sabah namazından sonra Mina'ya gelecekler. Orada uzanmış ve vefat etmiş. 40. sefer hacca gitmiş. El haccu el arafetu yahut da el haccu arafetu. Hacı olan Arafasını da yapmış. Muzdelife'de memleketinden uzak, garip olarak vefat etmiş. İşte bu Tavus ve suile Tavusun anir reculi yufaddilu beyne veledihi ala ba'din. Yufaddilu ba'de veledihi ala ba'din. Ona denildi ki falan adam çocuklarının arasında ayrım yapıyor. Bazılara fazla veriyor, bazılara az veriyor. Fekare hâzihil ayete. Tavus bu ayeti okudu. Efe hukmel cahiliyeti yebgûne.
Sona kadar okudu. Ve nasibu efe hukmel cahiliyeti yebğune. Biz de öyle dedik. Onun nasibi, onu nesbe eden yebğunedir. Çünkü yebğunenin mef'uludur. Ve men ahsenu mubtede'un ve haberuhu. Allahu alem bu ha yanlış. Ve men ahsenu mubtede'un ve haberun. Men mubteda, ahsenu haber. Bu Sibeveyh'in görüşü. Veya ahsenu nekiredir, muahhar olmuş mubtedadır, men haberdir. İkisi de caiz. Ve huve istifamun fi ma'nen nefi. Nef manasında istifamdır. Ve huve istifamun fi ma'nen nefi. Nef manasında nedir? İstifamdır. Kim Allah'tan daha ahsendir? Kimse ahsen değil. Ey la ahade ahsenu minallahi hükmen. Hüküm yönüyle Allah'tan daha ahsen kimse yok. Ve huve temyizun. Bu hükmen de ahsenunun nispetine temyiz olur. Hüküm yönüyle, hüküm cihetiyle kim Allah'tan daha ahsendir? Tabi buradaki mubteda da burada temyiz mubtedadan muhavvel. Yani ve hukmu men ahsenu minallahi. Kimin hükmü Allah? Minallahi da orada da mudaf mukadder. Takdir yaparsak. Ve hukmu men ahsenu min hukmillahi. Kimin hükmü Allah'ın hükmünden daha ahsendir? Kimseninki ahsen değil. Li kavmin yuqinune. Allahu Zülcelal hüküm yönüyle en ahsendir. Li kavmin yuqinun. İkan sahibi kavm için. İzan sahibi olanlar için. Ellamu lil beyani. Li kavmin yuqinundaki lam beyan içindir. Lam beyan demek yani mahzuf bir muteallaka mutealliktir. Hükmene muteallik değil. Sanki buradan böyle denilmiş. Ve men ahsenu minallahi hükmen.
Kâne bir demiş, limen yekunullahu ahsene hukmen dedi li kavmin yuqinun. Bakın ellamu lil beyani. Buradaki lam sıla değil, beyan içindir. Kellami fi heyte leke. Hazreti Züleyha Hazreti Yusuf'a dedi heyte leke. Yani Hazreti Züleyha onu davet edince sanki hani heyte, heyte yani gel, davet etti. Sanki burada Hazreti Yusuf'a diyor limen tekuline, sen kime diyorsun? O da leke, sana diyorum. Bak burada lekedeki lam tebyin için olduğu gibi yani ekulu leke. Burada leke lam mahzuf bir şeye mutalık olup heyteyi beyan ettiği gibi burada da li kavmin yuqinun buradaki lam beyan içindir. Mahzufa mutalıktır. Neyi beyan ediyor? Allah'ın hükmü kimler için ahsen olduğunu beyan ediyor. Onlar kimlerdir? لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. Ey hazel hitabu. Bak beyan nasıl ediyor? Ben söyledim, o daha tefsilatlı söylüyor. Ey hazel hitabu, bu hitap ve men ahsen minallahi hükmen, bu hitap, bu konuşma. Ve hazel istifhamu, bu istifham li kavmin yuqinune, ikan sahibi olan kavm içindir. Niye başkalar için değil? Ya başkalar büyüt almıyorlar ki, faydalanmıyorlar ki. Fe innehum humullezine yetebeyyenunehu. Bu kavme muqinin, kavme yuqinun, bu hükmün beyanını talep eden, arzu eden, isteyenler bunlardır. Onun için onların beyanıdır. Oldu mu? Fe innehum humullezine yetebeyyenune. Neyi tebeyyün ediyorlar? Neyi anlıyorlar? Neyi keşfediyorlar? Mef'ul geliyor. Fe innehum humullezine yetebeyyenune en la a'dele minallahi. Allah'tan daha adel, Allah'tan daha adel kimse olmadığını onlar bunu beyan ediyorlar, bunu anlıyorlar, bunu kabul ediyorlar. Fe innehum humullezine yetebeyyenune. Neyi tebeyyün ediyorlar? En la a'dele minallahi. Allah'tan daha adil kimse yok. Ve la ahsene hükmen minhu. Hüküm yönüyle Allah'tan daha ahsen olmadığını bunu kimler bilir? Kavme yuqinun bilir. Onlar bunu tebeyyün ediyorlar. Onlardan başka bunu bu şekil bilen, beyan eden, anlayan yoktur. Ve kâle Ebu Ali Mana li kavmin inde kavmin. Li kavmin inde kavmin manasınadır. Yani lam inde manasınadır. Peki lam inde manasına gelir mi? Evet. لِأَنَّ اللَّامَ وَعِنْدَ يَتَقَارَبَانِ fil mana. Mana itibariyle birbirine nedirler? Yakındırlar. O zaman lam inde manasına, inde lam manasına demekte fazla bir uzaklık yoktur. Ve nezele nehyen an muvalati a'dâ'i din. Din düşmanlarıyla muvalat etmemenin, yaklaşmamanın, yardımlaşmamanın, yardım etmemenin, yardım almamanın nehyiyle ilgili nazil olmuş. Ne nazil olmuş? Ve nezele nehyen an muvalati a'dâi din. Ne nazil olmuş? 51. ayet. Nedir? Ya eyyühellezine amenu la tettehidul yehude ve nesara evliyâe ba'duhum evliyâ'u ba'din ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. İnnallâhe la yehdil kavmez zalimin. Ya eyyühellezine amenu la tettehidul yehude ve nesara. Yahud, Yahudiyunun cemidir. Nesara, Nesranunun cemidir. Yahudi ve Nesranileri, Nesaraları, Hristiyanları evliya edinmeyin. Evliya ne demek? Ey la tettehizuhum evliyâe, onları evliya dost kılmayın, kotensurunehum, onlara yardım edesiniz. Ve testensirunehum, onlardan yardım alasınız. Ve tuahunehum, tuahiyyunedir. Ya hasbe gitmiş. Onları kardeş edinesiniz, kardeş olasınız. Ve tuaşirunehum muaşeretel mu'minine, müminlerle yapmış olduğunuz muaşereti, diyalogu, kaynaşmayı, dostluğu, iç içe girmeyi onlarla da yapasınız. Öyle yapmayın. Ey la tettehizuhum evliyâe tensurunehum ve testensirunehum ve tuahunehum ve tuaşirunehum muaşeretel mu'minin. Sümme allele nehye bi kavlihi. Yüce Allah bu kavliyle nehi ne etmiş? İlletlendirmiş. Niye ya eyyühellezine amenu, niye la tettehizul yehude ve nesara evliyâe? İlleti budur. Ba'duhum evliyâ'u ba'din. Onlar birbirlerinin evliyalarıdırlar. Onlar bir millettirler. Sizin evliyalarınız, siz onların evliyaları olamazsınız. Ne demek? Onlar birbirlerinin evliyalarıdırlar. Ve kulluhum a'dâul mu'minin. Hepsi müminlerin düşmanlarıdırlar.
Ve fihi delilun ala ennel kufre kullehu milletun vahidetun. Ve fihi delilun ala ennel kufre kullehu milletun vahidetun. Ve fihi delilun ala ennel kufre kullehu milletun vahidetun. Bütün küfür tek bir millettir. Ve fihi delilun ala ennel kufre kullehu milletun vahidetun. Küfrün tamamı bir millettir. Küfür bir bütündür. İyisi kötüsü olmaz. Hiçbir kafirle muvalat yapılmaz. Ve men yetevellehum minkum. Sizden kim onları veli edinse fe innehu minhum. O da onlardandır. Ne demek onlardandır? Min cümletim. O da onların cümlesinden adedilir, kabul edilir. Ve hukmuhu hukmuhum. Onların hükmü, onların hükmüdür. Ve haza taglizun minallahi. Bu Allah tarafından pek biri kafirlerle dostluk kurarsa, severse, yardım ederse, yardımlarını alırsa onlardandır. Kafir mi olur? Hayır, kafir değil. Ve haza taglizun minallahi. Bu Allah katından bir katılaştırmaktır. Ve teşdidun bir teşdiddir. Hükmü ciddi tutmaktır. Çok büyük tutmaktır. Tazim etmektir. Hangi konuda? Fi vücubi mucanebetil muhalifi fid dini. Dinde muhalif olan kişilerin mucanebetinin vücubu konusunda bu bir teşdidül hükümdür, bu bir taglizdir. Yani Yüce Allah dinde muhalif olanlardan uzaklaşmanın vücubunu bize şu tabirle anlatıyor. Bakın, onlarla muvali yapan onlardan olur. Alimlerin çoğu zahiriler hariç, çok az bir kesim hariç, bu küfür değil, nedir? Tagliz ve teşdittir. İnna Allah la yehdil kavmez zalimin. Ne demek inna Allah la yehdil kavmez zalimin? La yurşidullezine zalemû enfusehum bi muvalatil kefereti. Kafirlerin muvalatiyle, dostluğuyla enfuslarına zulm edenleri Yüce Allah irşad etmez. Onları hak yola ulaştırmaz. Niye? Çünkü kafirlerin hubbu olduğu sürece Yüce Allah onları irşad etmez. İnna Allah la yehdil kavme zalimin la yurşidullezine zalemu enfusehum. Buradaki hidayetten murad irşaddır, yol göstermektir. Hani hidayet ihtilaf var, odur. Bir muvalatil kefereti, kefere de kafirin cem'idir. Şimdi ezan okunmuş.
Burada duralım. Yarın da 54'e kadar gidelim. Ta ki o bir gün 54. ayeti bir ders yapalım. Bugünkü az olsun, bir şey olmaz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.